Gençler Kürek Türkiye Kupası müsabakaları Meriç Nehri'nde düzenlenecek. Türkiye'nin uluslararası standartlardaki ilk olimpik kürek parkuru Meriç Nehri, Gençler Türkiye Kupası müsabakalarına ev sahipliği yapacak.
11-13 Temmuz Cuma, Cumartesi, Pazar günü burada Gençler Türkiye Kupası yapılacak. Akabinde Ağustos ayında Gençler Türkiye Şampiyonası yapılacak. Ağustos ayında. Ekim ayında Büyükler Türkiye Kupası yapılacak. Ondan sonra da işte bahsettiğimiz o İtalya ve Macaristan'ın katılacağı ortak bir yarışımız daha var. Ve bu arada da kamplarımız devam edecek. Ben bu vesileyle 11-13 Temmuz arasında yapılacak olan Gençler Türkiye Kupası'na tüm halkımızı davet ediyorum. İddialı bir yarış bu. Bol seyircili bir yarış, heyecanlı bir yarış. Kulüplerin kıyasıya ter döktüğü bir yarış olacak. O yüzden herkesi davet ediyorum. Kürek sporunu izlemek isteyen tüm dostları burada görmekten mutlu oluruz. Geleceğin şampiyonları burada yetişiyor. Geleceğin şampiyonları burada. İnanılmaz dereceler var. İnanılmaz tabii, yani biraz ilgilendiği zaman insan daha çok anlıyor ama yani bilen birisinin takip gözüyle baktığın zaman düşünün, olimpiyatlardaki sporcuların derecelerin içinde derece yapan sporcularımız var. Müthiş şeyler oluyor burada.